Bugün Osmaniye, Nurdağ ve Islahiye'de çalışmaları yerinde inceledik. altı Şubat ve sonrasında birbirini izleyenler, izleyen depremler sebebiyle Islahiye'de bin üç yüz kırk yedi, Nurdağ'ında iki bin yüz yetmiş, iki bin yüz yetmiş vatandaşımız hayatını kaybetti. Gaziantep genelinde can kayıplarımız üç bin sekiz yüz doksan yediye ulaştı. Osmaniye'de ise dokuz yüz doksan üç hayat kaybettik. Bugünlerin iyi haberlerinden biri olarak şunu mutlulukla ifade edebilirim. Depreme bağlı sebeplerle tedavi altına alınan Gaziantep'li hastalarımızdan yirmi beş bin iki yüz yetmiş altısı taburcu olmuştur. Depremzede altı yüz elli altı hastamızın tedavisi serviste, doksan altı hastamızın tedavisi ise yoğun bakımda devam etmektedir. Afetin yaşadığı ilk günden bugüne cerrahi müdahale yapılan Gaziantep'li depremzede sayısı ise bin dokuz yüz doksan dörttür. Gaziantep'te üç yüz kırk bin yüz elli kişiye birinci basamak temel sağlık hizmetleri ulaşmış, toplamda ise altı yüz otuz altı bin dokuz yüz kırk kişiye sağlık hizmeti verilmiştir. Acil başvuru sayısı yüz yetmiş yedi bin üç yüz on bir. Tüm birimlere yapılan toplam başvuru sayısı ise üç yüz yirmi yedi bin dokuz yüz elli altı olarak gerçekleşmiştir. Çadır kentlerdeki acil müdahale ünitelerinde yapılan müda-, yapılan muayene sayısı ise yirmi iki bin iki yüz ikidir. yirmi dört mobil ekip Gaziantep'in yüz yetmiş bir köyünde yirmi üç bin dört yüz elli hastamızı muayene etti ve ilaçlarını verdi. Bugüne kadar otuz beş bin sekiz yüz kırk sekiz kutu ilaç dağıtılmıştır. Köylerde uygulanan aşı dozu sayısı ise otuz binin üzerindedir. Yaralanmalar sebebiyle bilhassa önemli olan tetanoz aşıları yapılmıştır. Hafif yaralı olup da tetanoz aşısını ihmal eden Gaziantep'li vatandaşlarımızdan en yakın sağlık birimine müracaat etmelerini ısrarla rica ediyorum. Bunun dışında genişletilmiş bağışıklama programı kapsamında süregelen bebek ve çocuk aşılamaları normal takvimine uygun şekilde devam etmektedir. Kıymetli Gaziantep'liler, bir afet karşısında topluma ve kurumlara düşen ödevlerin, katı görevlerin listesi tutulamaz. Yapılanlar gurur vesilesi olamaz. Verdiğim bilgiler devletin mustarip her ferdiyle yek vücut olduğunun kısmi bir ifadesidir. Bu bilgiler size sağlık hizmeti ihtiyacı açısından kendinizi tam bir huzur içinde hissetmeniz gerektiğini söylemektedir.
Bu güven, bu güveni tesis edecek daha çok bilgi var. Daha yirmi gün önce bir afet yaşamız, yaşamış olmamıza rağmen Gaziantep'teki hastanelerde servislerin yatak doluluk oranı sadece yüzde kırk dörttür. Yoğun bakım yatak doluluk oranı ise yüzde elli sekizdir. Şimdi izninizle her birimize sorumluluk yükleyen bir konu üzerinde durmak istiyorum. Bildiğiniz gibi afetzede illerimizde halk sağlığı açısından mu- muhtemel sorunlara karşı gerekli çalışmalar yürütülmektedir. Bu sorunların başında su kaynaklı sorunlar geliyor. Özellikle Islahiye ve Nurdağ ilçeleriyle afetten hasar gören Gaziantep'te su klorlama çalışmaları ve bakiye klor ölçümleri ilk günden itibaren düzenli olarak yapılmaktadır. Bu ölçümler için alınan dokuz yüz doksan sekiz su örneğinden dokuz, bu ölçümler için alınan dokuz yüz doksan sekiz su örneğinden dokuz yüz otuz sekizinde klor oranı yeterli, altmış altmışında ise yetersiz bulundu.
Hangi Gaziantep on dokuz kişi var?
Su örnekleri mikrobiyolojik ve kimyasal açıdan da analiz edilmektedir. Bugüne kadar yedi yüz otuz altı su örneği alınmış. Bu su örneklerinden beş yüz on ikisi sağlık açısından uygun, yüz üçü ise sağlık açısından uygunsuz bulunmuştur. Sağlık açısından uygunsuz olduğu bilimsel olarak tespit edilen yüz üç su örneğinin doksan dokuzunda mikrobiyolojik, yirmi dokuzunda kimyasal uygunsuzluk olduğu görülmüştür. Gerekli önlemler alınmaktadır. Bu bilgiler ışığında ısrarla vurgulamak isterim. Gaziantep'te Nurdağ ve Islahiye haricinde şehir merkezindeki şebeke suyu içme suyu olarak kullanılabilir. Gaziantep'te Nurdağ ve Islahiye'de şebeke suyu içme suyu olarak kullanılmamalıdır. Suyu hayat bildik, hep böyle bilelim. Su şimdi hastalıklara yol açmasın. Salgın hastalık riski gibi kritik bir konu maalesef toplumun ruh halini dikkate almayacak bir üslup ve tarzda da dile getirildi. Yetkili merci olarak yaptığımız açıklama çok nettir. Tüm sağlık tesislerimizde izci sistemi üzerinden sendromik sürveyans etkin bir şekilde takip edilmektedir. Halk sağlığını tehdit edecek bir durum bugün itibariyle saptanmamıştır. Halk sağlığı belirttiğim gibi her birimize sorumluluk yükleyen bir konudur. Depremden etkilenmiş diğer şehirlerimiz gibi Gaziantep ve Osmaniye'de de açıklanan tüm tedbirlere muntazam bir şekilde uyulmalıdır.
Kıymetli Osmaniyeliler, iki şehir, iki ayrı hizmet raporunun huzurunda yapılacak iki ayrı konuşmanın konusu olması gerekirken şartlar maalesef buna imkan tanımadı. Hastanelerimizin, eczanelerin durumundan başlayarak gerekli bilgileri şimdi siz Osmaniyeli kardeşlerimize verecek, hastalarımızın durumunu açıklayacak, sağlık hizmetlerinde bir özetini sunacağım. Osmaniye'de dört devlet hastanemiz, altmış dört aile sağlığı merkezimiz, yüz on iki acil istasyonlarımızdan yirmi sekizi, otuz sekiz sağlık evi, beş toplum sağlığı merkezi hizmetlerine aksatmadan devam ediyor. Sahra Hastanemizde hastalarımızla aynı şekilde ilgilenmeye devam ediyoruz. Şehre halen hizmet veren iki yüz iki eczanemiz var. Osmaniye'de binası ağır hasar gören sağlık kurumu Bahçe ilçemizdeki Fizik Tedavi ve Rehabilitasyon Hastanesi'dir. İl genelinde hastane harici altmış bir sağlık tesisinden kırk üçü hasarsız durumdadır. Hastane harici sağlık kurumlarına ait binalardan biri ağır, beşi orta, on ikisi ise az hasarlıdır. Hastanelerimizde servislerin yatak doluluk oranı sadece yüzde kırk sekiz, yoğun bakım yatak doluluk oranı ise yüzde elli dokuzdur. Depreme bağlı sebeplerle yatırılarak tedavi edilen Osmaniyeli hastalarımızdan iki bin beş yüz altmış beşi çok şükür taburcu oldular. otuz depremzede hastamızın tedavisi ise halen serviste, dokuz hastamızın tedavisi ise yo- yoğun bakımda devam etmektedir. Bu afete karşı Osmaniye'mize sayısı yedi bine varan sağlık çalışanıyla hizmet verdik. Afetin yaşandığı ilk günden bugüne kadar iki yüz otuz bin dokuz yüz kırk dört hastamıza sağlık hizmeti verildi. Bunlardan yüz yirmi bir bin yüz elli üçü birinci basamak sağlık hizmetidir. Acil hizmet sayısı ise elli dört bin sekiz yüz kırk beştir. Kurulan yedi acil müdahale ünitesinde ise on dört bin üç yüz kırk beş hastaya müdahale yapıldı. Bahçe ilçemizde hizmet veren Sahra Hastanesi'nde altı bin altı yüz kırk sekiz hasta muayene edilmiştir. Osmaniye ilçelerinde kurulan çadırlarda bugüne kadar yirmi beş bin beş yüz yedi kutu ilaç dağıtılmıştır. dört bin beş yüz on depremzedeye psiko, psikososyal destek hizmeti verilmiştir. Yaralanmalar sebebiyle şartların zaruri kıldığı tetanoz aşısı başta olmak üzere aşılamada gerekli hassasiyet gösterilmektedir. Genişletilmiş bağışıklama programı kapsamında olan bebek ve çocuk aşılamaları önceden belirlenen takvime uygun olarak devam etmektedir. yirmi bir su örneğinde mikrobiyolojik, seksen üç su örneğinde ise kimyasal uygunsuz, uygunsuzluk tespit edilmiştir. Gerekli önlemler alınmaktadır.
Afete maruz kalan şehirlerimizin tamamında, bunlardan biri olan Osmaniye'mizde sağlık tesislerindeki izci sistemi üzerinden sendromik sürveyans etkin bir şekilde takip ediliyor. Osmaniye'de, afetzede diğer şehirlerimizde halk sağlığını tehdit edecek bir durum bugün itibariyle saptanmamıştır. Alo yüz seksen dört bugünlerde bilhassa depremzedelerin sağlık hizmeti talebini bir an önce almayı ve depremzedelerin hakkı olan sağlık hizmetlerini olabildiğince hızlandırmaya amaçlamaktadır. Alo yüz seksen dört telefon hattımızın bu yeni fonksiyonunu bilmeyen varsa lütfen anlatın. Alo yüz seksen dört hattını arayan depremzede hastamız örneğin biten ilacı için veya tedavi için bize başvurabilir. Bir hastaneye sevkini isteyebilir. İhmal etmişse tetanoz aşısının yapılmasını talep edebilir. Sürekli bakıma muhtaç hastası için destek alabilir. Tıbbi malzeme ve cihaz ihtiyacını karşılayabilir. Alo yüz seksen dört diyaliz hastaları, kemoterapisi aksayan, aksama ihtimali olan tüm depremzede hastalar için başvuru numarasıdır. Deprem bölgesindeki hastalar için, tüm hastalarımız için Alo yüz seksen dört hattının başındayız. Alo yüz seksen dört hattına deprem sebebiyle son iki günde yedi bin üç yüz seksen dört arama geldi. Taleplerin yüzde on ikisini ameliyat dahil tedavi ihtiyacı, yüzde beş buçuğunu ilaç ve aşı, yüzde üçünü tıbbi, tıbbi cihaz ve malzeme ihtiyacı oluşturdu. Aramaların yüzde dördü aksayan kemoterapi ile ilgili. Bunların neredeyse tamamını karşıladık. Sağlık alanı dışında kalan yine ilgilendiğimiz talepler de var. Yeri gelmişken Alo yüz seksen dört hattına en çok talepte bulunan afetzede illeri de zikredeyim. Bu iller başta Hatay, Kahramanmaraş, Gaziantep, Adana ve Adıyaman olmuştur. Hepimizin, hepimizin kaçınılmaz ortak gündemi olan yapıların depreme mukavemeti konusunda sağlık kurumlarının daha da hayati olan önemi sebebiyle bakanlığımız harekete geçmiş durumdadır. Depreme dayanıklılık araştırma çalışmaları ülke genelinde yürütülmektedir. Koşullara uymayan binalar tahliye edilecektir.
Adana Çukurova Üniversitemizin Balcalı Eğitim ve Araştırma Hastanesi binası depremde orta düzeyde hasar alan yapılardan biriydi. Hastalarımızın kıymetli bilim adamlarımızdan almakta olduğu sağlık hizmetinin devam etmesi için gerekeni yapıyoruz. Balcalı Üniversite Hastanesi'nin tadilatı bitene kadar Çukurova, Çukurova Üniversitemizin kadrosu Yüreğir Devlet Hastanemizde hizmete devam edecektir. Kıymetli vatandaşlarımız, Kahramanmaraş'ın, Hatay'ın, Malatya'nın, Diyarbakır'ın, Şanlıurfa'nın, Adıyaman'ın, Kilis'in, Adana'nın, Gaziantep'in, Osmaniye'nin yaralarına merhem olmaya çalıştığımız insanları, yıkım ve ölüm, ağıt ve umut şehirlerinde enkaz altında doktor elinin uzandığı yaralı haberleri gibi şimdi de şifa bulan depremzede hasta sayıları ve hayatın şefkat çehresi diyeceğimiz haberler de var. Osmaniye'de, afetzede diğer şehirlerimizde halk sağlığını tehdit edecek bir durum bugün itibariyle saptanmamıştır. Son yirmi günde on bir afet şehrimizde on bir binin üzerinde bebek doğdu.